Tişörtünün önünde ne yazıyor biliyor musun? Pretty good.
Bilmiyorum.
Neyse ben de bilmiyorum. Şimdi bak. Bu bilmeme halimle İngilizce şimdi sıkıntı. Benim İngilizce nasıl mesela? Soruyorlar mesela senin İngilizce seviyen ne diyorlar? İşte pre-intermediate, intermediate, elementary, beginner, beginner bir şeyler söylüyorlar. Benimki unforgiven İngilizcesi ya. Unforgiven, Unforgiven diye <laughs> bir şarkı var biliyorsunuz değil mi?
Bizim de öyle.
Bilmeyen var mı? İngilizce bir şarkı söyleyin ya da mesela. Sevdiğim bir İngilizce şarkı olabilir mi hocam? Arkada oturan.
Şu an hiç aklıma gelmiyor vallahi.
Gelmiyor ama vardır değil mi mutlaka? Yani tınısı hoşuna gider. Adele'den bir şey mesela. I say filan. Şimdi ben de Unforgiven'ı bazen söylemek istiyorum. Şöyle söylüyorum. Sıkıntı şu, sadece Unforgiven'ı biliyorum. Öncesinden nakar şeyini biliyorum. Tınısını biliyorum. Diyorum ki when I fo, when I go, never can say unforgiven. Unforgiven'ı güzel söylüyorum ama gerisi öncesi ne lan? Ya da mesela R.E.M'in o şarkısı var meşhur. Hani herkes bunu bilir. Losing My Religion. Bilirsin değil mi? Aklına geldi.
Evet.
Bilirim de ki stand-up yürüsün. <laughs> Şimdi üstüne adam bilmiyorum desem biz çöktük yani. Burada dakika bir artık bitirdim ben. Bir şey anlatamam. <laughs> Yok ya, anlatırım ya. Ben R.E.M'e mi kaldım yani? <laughs> Şimdi ne ezgiler var bende. <laughs> R.E.M. Losing My Religion diyor mesela. Şimdi Losing My Religion öncesini biliyorum. Diyor ki nasıl da o şarkı hatırlayalım. Ama nasıl hatırlayalım bilmiyorum şimdi. O Sege Sege Losing My Religion. Losing My Religion'ı R.E.M gelse belki o kadar güzel söyleyemez. Ama öncesi olay sege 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 ne demek ya? Bilen var mı? Bilmiyoruz, öylesine söylüyoruz yani. Böyle bir İngilizcem var yani, bu kadar İngilizcem var. Şimdi bu İngilizceyle ben Amerika'ya gittim sayın seyirci. Hatta bana burada vize alırken Harbiye'den vizeyi aldım. Dediler bir şey sorabilir miyiz size? Evet, çünkü İngilizce konuşuyorlar. Form doldur, ben formu dolduramıyorum. Sen doldur bacım, böyle yaşlı amcalar oluyor. Yavrum bir yardım et be. Şu bankamatiğe bir yardım. Dedim pardon bakar mısın ya şurada ne soruyor falan. Yardım et. Ya bir şey soracağım dediler. Siz Amerika'ya gidiyorsunuz, Kanada'ya gideceksiniz. Bu İngilizceyle nasıl gideceksiniz? Dedim sıkıntı yok ya. Onların, ben dedim daha önce bir 10 sene önce gittiydim Amerika'ya. Ben onları anlamıyorum ama onlar beni anlıyor dedim. Sıkıntı olmuyor. Siz şimdilik bunu geçiştirin. Şimdi Amerika'ya dair benim önceki tek şeyim de Süpermen olmuştum daha önce. Üniversiteyi Amerika'ya geçeceğim anlara ama ondan önce işte üniversiteyi kazandık. Buraya geldik. Burada da bir abim var. Kazancı Yokuşu'nda oturuyor. O da üniversitede okuyor. Dedi ki sen çalışacaksın dedi. Dedim ne çalışması ya, ben üniversiteyi kazanmış adamım yani. Ben ne daha ne çalış? Bana ne? Ben çalıştım kazandım, daha ne yapayım ben ya? Hayır dedi, paranı kazanacaksın. İşte harçlar marşlar, onları harçlarını çıkarman lazım. Biz böyle bir aileyiz dedi. Biz babadan destek almayız filan. Ya dedim burs murs yok mu? Ya konuşma filan da. İyi dedim tamam ya, ne bağırıyorsun, çalışırız. Ne yapacağız? Ajanslara gideceğiz. Ajans ne? Ya, iş ayarlıyorlar. Ne iş olursa. Gittik buluştuk. Beni aldılar otobüse götürüyorlar bir yere böyle. Nazi kampının arabaları gibi bir şey. Ama tek güzel yanı köprüyü gördük. Köprüyü geçtik. Piknik alanı, tamam mı? İşte Seminer yapılacakmış, piknik yapılacakmış. Çocukları varmış o seminer, piknik yapan kişilerin, onu çocukları ben eğlendirecekmişim. Nasıl eğlendireceğim ben? Palyaço mu olacağım? Yo yo dedi, canım ne yaptın canım, ne palyaçosu? Al şu kostümü giy dedi. Lan kostümü bir giydim, aynaya bir bak dedim, Süpermen olmuşum. Süpermen kostümü. Böyle pelerin var. Erkekler hiç külotlu çorap giydiniz mi ya? Aynı öyle sayın. Tight might giymişsinizdir ama ya. Bazen evli erkekler fantezi olsun diye giyiyor diye duydum da o yüzden soruyorum. Yanlış anlamayın. <laughs> Neyse dedim ben çıkamam abi, böyle nasıl bir şey aynadan arkadaş tight'la bir erkek ne kadar bir yere gelebilir, bir yere çıkabilir ya. Böyle bir kariyer örneği var mı? Var. Süpermen. Ama o da gerçek mi değil mi belli değil. Uçuyor zaten adam. Demek ki önde sıkıntı var. Hani millet bakınca görmesin, ayıp olmasın diye uçuyor adam sürekli. Hani kadınlar bir şey dikkat edecek hemen uuu diye uçuyor. Az kalsın çarpıyordu. Neyse. Dedim ben çıkamam. Çıkarsın çıkmazsın. Dedi ki al şunu iç dedi. Ne bu dedim. İç iç dedi. Bak bir diktim kafaya, vodka şişesiymiş. Lan bir içtim hakikaten bir şey oldu bana. Dedim hello I am Superman dedim, tamam mı? Açtım pelerini artık. Takımlar önde, ben arkada, çocuklar benim arkamda koşuyor. Ondan sonra koşa koş çocuklar. Sonra şimdi benim şimdi bakın dikkat edin, kaslar var şu anda. Bak önde kas var, görüyor musun göğüste? O zaman yoktu. Kaslar olmadığı için Superman'de de göğüs var. O yüzden aşağı bakmıyor insan. Zaten göğüs yeterince sana bir şey söylüyor. Biz o yüzden fark etmemişiz şimdiye kadar Superman. Superman de çünkü tight giyiyor sonuçta. Şimdi sonra ben alıştım, millet beni sevmeye başladı. Süpermen gel seninle bir resim çekelim. Bir dakika geliyorum, bir Süpermen'le bir resim çekeceğim. Bende kas yok ama oradaki abilerde kas var. Gel lan Süpermen. Ulan çekiştirme diye mi iniyorsun da para ajans falan. Hani eğlendirmen lazım sonuçta. Ya benim Süpermen resimlerim var arkadaş ya. Ben şimdi siyasete falan nasıl gireyim ya? Avukatım falan diye hava atamam ben ya. Belediye başkanına aday olsam derler ki Allah sen bu adam bu mu gerçeği? Hayatımda bir yere gelemem ben ya. Hep içimde bir travma bu ya. Vallahi sıkıntı yani. Şimdi o adamlardan bir de çekti bir şeyler anlatıyor falan. Biz diyor ne iş yaptık sen Süpermensin ama biz de boş değiliz falan diyor, tamam mı? Ne iş yapıyorsun abi diyorum. Oğlum ya ben şurada şöyle yaptım, şurada bir kadı vardı şöyle yaptım. Bitlis kerhanesine şöyle gittik falan. Adam bütün görev yaptı. Kamu görevlisiymiş. Nereye genel hepsini anlatıyor bana. İşte sen Süpermen, biz de Zükerman bir şeyler diyor. Evet abi sen Zükerman falan diyorum ben de. Şimdi bak. Burada açıkça söylüyorum. Eğer benim resimlerimi çıkarırlarsa ileride bir gün Süpermen var diye, ben de o abinin anlattıklarını anlatırım bak. Ben de boş değilim yani. Allah Allah ya. <laughs>